Hoş geldiniz. Ben Berat. Bugün ise ben oyun gününden Berat. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir mobil oyun oynayacağız arkadaşlar. Bu aslında bilgisayarda da vardı. Aynısını telefona çıkarmışlar arkadaşlar. Süper oyun arkadaşlar. Bu zamana kadar nedense bilgisayarda olan tüm oyunların telefona çıkmasını istedim. Hepsi de oldu arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Rainbow Six Siege beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Hatta bu oyunu o kadar seviyorum ki bilgisayarım PlayStation'ımı almıştım.
Five seconds left.
Şu anda telefona çıktı. Çok mutluyum. Şu anda savunma yapacağız. Hadi bakalım.
Two targets hidden successfully.
Evet arkadaşlar şöyle. La yanlış yaptım. Allah kahretsin.
Target location has been found.
Bir dakika. Kardeşim selamun aleyküm. Allah'ım dur şuraya atacağım. Tamamdır. Evet arkadaşlar şu an defans yapacağız. Arkamızdan gelebilirler mi? Gelebilirler. Oradan da gelirler, oradan da gelirler. Buradan da gelirler. Ee ben nereye saklanayım? Buradan gelemezler ama çok açık lan. Ananı. Bizden biri öldü. Uuu çok kötü yerde öldü. Arkadaşlar bu oyunda ses kasmak acayip önemli. Az önce video çektim, ses almamış. Orada dört kişi vurdum şansa bala. Onu kaydetmemiş. İnanabiliyor musunuz? Bakalım nereden gelecekler arkadaşlar. <clears throat> Bekleyip göreceğiz. Aha. Bizden mi öldü lan? Yok biz kırmızı değil miydik? Aynen kırmızı biziz. Bir kişiyi öldürdük. Ben de çıksam mı yerimden? Nereye patlattılar? Bir yere kırıyorlar ama. Hakkın hayırlısı. Ben de şöyle pusacağım. Şuraya kollayacağım. Biri beni spotluyor. Evet gördüm. Drone'la arkadaşlar içeri görebiliyorlar. Şu an benim nerede olduğumu gördüler mesela. Bir kişi kaldı onlardan. Ananın öldü adam. Bizim öldü.
Nereden öldü? Bizimki ölmemiş miydi? Niye gelmiyor bunlar? Bir kişi kaldı, nerede? Bak biri sıkıyor. Ana burada sıkıyor. Kime sıkıyor? Hı? Ya nereden sıkıyor bu? Ananın babanın dalı. Şöyle pustu.
Ten seconds left.
on saniyeleri kaldı galiba. Hepsi havada patladı bir şey.
Five seconds left.
Dalıyor.
Mission completed. All enemies have been eliminated.
İşte bu. Reyne'yi öldüremediler ve biz kazandık. Arkadaşlar gayet güzel bir oyun. Bakalım ne olmuş. Hmm, böyle olmuş. Anladım. <laughs> Anladım. üç sıfır. üç sıfır mı? Direkt üç sıfır mı kazandık? Vay be, noktayı koymuşuz. Ne ara? <laughs> Araya, oyun ismi arkadaşlar bu arada Area F iki. Oyun çok güzel. İndirebilirsiniz. Android, iOS hepsinde var. Çok güzel bir oyun. Ya ben yeni buldum bu oyunu. Bilmiyorum yeni mi çıktı? Yani daha yeni gördüm videosunu, hemen çekeyim dedim zaten direkt. Şimdi bir oyun daha girelim. Bir de atak yapalım bakalım. Atak yaparken nasıl olacak? Çok güzel oyun. Cidden çok güzel arkadaşlar. Yapanın eline emeğine sağlık. Şimdi lobi diyoruz. Hemen bir oyun daha giriyoruz beyler. Öfke.
Room during the preparation phase.
Bu sefer daha detaylı görmüş olursunuz. <clears throat> Evet, def atar da bir sonraki bölümde yaparız inşallah diyoruz. Gel kardeş, gel gel kardeş gel. Allah yaptığımı gördüm.
Fifteen seconds until the battle starts.
<clears throat> Duvarları da bir kapatalım arkadaşlar.
Ten seconds left.
Şura.
Five seconds left.
Allah'ım yanlış yaptım.
Two targets hidden successfully.
La burayı kim gördü?
Kıracı vur.
Target location has been found.
Target yiyoruz ya. Drone da bizi izliyorlar. Burada adam var. Helal. Arkamızdan biri gelebilir. Geldi. Burada. Abi arkayı gördüm. Orada biri var. Herkesi vuruyor. Ben oraya çıkarsam o beni deşer. Burada. Geldi. Karşıdan geliyor. Abi. Çok kötü bir yerde mi ya? Oo. Gördüm.
Target location has been found.
Aa, mekana tüküreyim. Çok kötü spot yiyorum. Ah be.
Mission failed. All members have been eliminated.
Abi çok iyi oynadım ama vuramadım. Her yerden geldiler oğlum, sağdan soldan camdan. Baksana beni nereden vurmuş bak. Bak. Şu aradan beni vurmuş adam ya. O kadar da vurdum ona var ya. Oha, üç kişi de yanda varmış. Yuh. Bu sefer atak mı yapıyoruz? Aha, bu sefer atak yapıyoruz beyler, hadi bakayım. Ben nereden dalacağım? Her yerden dalmak istiyorum <laughs> bunları. Bunları geberteceğim dayaktan. Evet, haydi bakalım beyler. Haydi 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 haydi. Yok, bombayı bana vermeyin ha. Ben bombayla uğraşamam. <clears throat> Hadi beyler, hadi beyler. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu sefer atak yapacağız. Gayet güzel video oldu bu oyun. Yani şaka maka ama cidden çok güzel oldu ya.
Control the U A V and find the target in the preparation phase.
<clears throat> Evet. Şimdi droplarla, ay drop, drop diyorum. Dronelarla içeriği kollayacağız. Hadi bakalım. Oraya gidemiyoruz. Baba baba baba. Yavrum oğlum.
Location C has been scouted. Target not found.
Uy.
Target location found.
İki kişiyi aldım. Ha, iki kişi işaretledim nerede olduğunu.
Target location found.
Alttalar bak. İşaretle, işaretle, işaretle. La işaretle.
fifteen seconds until the battle starts.
Hadi bakalım kardeşim, sen ne yapıyorsun?
ten seconds left.
Geziyorsun. Hmm, güzel. <laughs> dört saniye kaldı.
Five seconds left.
Hadi bakalım başlıyoruz. Arkadaşlar ben atakta iyi değilim. Ben defansta daha iyiyim. Yani yeni oynuyorum bu oyunu ama yavaş yavaş alışacağız. Bilgisayardaki gibi rahat oynanmasa da ama gayet güzel oyun. Hem grafik açısından, grafik açısından harika zaten de. Yani sorsalar bana şu an bilgisayar mı telefon mu, ben telefon derim çünkü bilgisayarda oyun yok. Yani aynı anda daha doğrusu. Bilgisayarımı kaldırmaya hem de o kadar paraya gerek yok diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Bak şimdiki. O cam patlar birader. Şurada birini gördüm. Şöyle. Tamam, burada kimse yok. Dur la, yanlış gidiyor. Yukarı çıktık. Niye çıktık? Buradan aşağı iniş var mı? Var ama kapısı kapalı. Şimdi bir daha aşağı. <clears throat> Bu ters.
Bomb picked up.
Dur oğlum dur. Şşt, sakin. Lan dur, yönüm şaştı. Abi şu anda var ya, baktığım açı var ya. Az bir dakika. Şöyle flash atayım. Biri var orada. Şuraya flash atarsam. Birini mi vurdu? Abi şu beynim döndü Allah rızası için. Şu içeriye bir girebilir miyim ben? Bak gir şu içeri. Abi. La in in yere in bari. Ha. Oh be, şeklim şemalim kaydı. Abi direkt alıyorum içeriye. La dur dur. La zıplama yok mu?
Aha. Uy. Uy uy. Ah be. Kim kurtaracak ki beni? Kimse kurtaramaz ki. Öldüm ya. Abi altıma ettim ama var ya. Bakalım nasıl vurmuş bize. Da silah aldı vurdu. Nasıl vuracak? Abi adam sesimi duydu. Ona geldi bak. Öldürdü beni. Evet diğer arkadaşlara bakalım.
Ten seconds left.
Ah be, yenildik ya. Galiba yenildik. Yenildik aynen.
Five seconds left. Mission failed.
Ah be, round iki fail.
You failed to plant the bomb.
Böyle bir şey yok. Bakalım. Adam. Yuh. İçeride elli bin kişi var mı? Evet arkadaşlar. Son bir round kaldı. Onu da oynayalım bari hadi neyse. Bu sefer Fire. Spitfire olacağız mecbur çünkü diğerini seçtiler. Maç bitsin.
Reinforce the room during the preparation phase.
Uf, en sevdiğim silah bir şey diyeyim mi? P doksan, bir de dürbünü çok tatlı. Ay adam bıraktım dışarıda. Kardeş kusura bakma ya. Bizim biri A F K. Yanlış görmedi değilse. Şuraya şunu koyalım.
Fifteen seconds until the battle starts.
Kes sesini dedim sen.
Ten seconds left.
Sus dedim kadın. Evet.
Five seconds left.
Dur. Dur.
Two targets hidden successfully.
Lan niye kırdın kanka? İyi mi? Abi yapma.
Target location has been found.
Şuraya kıramayız. Abi bunlar direkt
Target location has been found.
Şurayı da yap. Nerede duracağız? Lan duracak yer yok. Ve şöyle duralım da. Şöyle ayak koruyacağız. Nerede? Uy babanın nikahı. Ne vurdu lan adam?
Şu adamın yanında bir savaş var ama öyle mi? Abi arkalarına,
Arkalandık. Gördüm. Çıkar kafayı. Fena saldırıyorlar. Gördüm. Çıkardığı gibi bende.
Uy. Uy, çok güzel vurdum aslında var ya. Bak beni nasıl vurmuşlar. Ah be. Ters abi, her taraftan geldiler ya. Evet arkadaşlar, güzel videoydu. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.